Karla mücadelede hız kesmeden devam ediyoruz. Kaman Belediyesi olarak şehrimizde etkili olan kar yağışına karşı karla mücadele çalışmalarımıza hızla devam ediyoruz. Belediye ekiplerimiz ana yolların açılması ve buzlanmanın önlenmesi için gece gündüz demeden çalışıyor. Halkımızın güvenliği ve rahat ulaşımı için tüm kaynaklarımızı seferber ettik. Mahalle aralarından ana arterlere kadar her noktada tuzlama ve kar temizleme işlemlerimizi titizlikle sürdürüyoruz. Kış şartlarının olumsuz etkilerini en aza indirgemek adına çalışmalarımız kesintisiz olarak devam edecektir. Kamanlı hemşehrilerimizi bu zorlu kış şartlarında dikkatli olmalarını rica ediyoruz. Kış mevsiminde her türlü olumsuz duruma karşı hazırlıklıyız ve halkımızın güvenliği için en iyi şekilde hizmet etmeye devam edeceğiz.